Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Tek Block'un sekizinci bölümünü çekiyoruz. Karşılaşmam kırıldı. Yani bir tane yapmıştım. Onu kullanacağım. Üf, yine ağaç çıktı ya. Kır kır bitmiyor. Keçilerin de ne, o, ne işe yaradığını öğrendim. İtiyorlarmış seni. Düşündüğün gibi. Sandık toplarken mesela adam beni arkamdan itip aşağı atabiliyor. Nereye uçtu yine? Yerlere uçuyor ikide bir zaten zıplayıp koç zıplayış yapıp. Ya birbirleriyle savaşacaklar. Ne? Öldürdü mü diyorsun? Öğrendim artık. Şu su kovası. Şu su kovasını da <coughs> sesim kalmıştı. <coughs> Hala öyle. Neyse. Şu su kovasını hala kullanmadım. Minecraft Tek Block'a başladığımdan beri. <coughs> Evet. Şimdi. Abi tam sandık var. Bu demek ne? Bu demek. Tamamladım. Baksanıza sandık yerimi tamamladım. Artık hiç sandığa ihtiyacım yok. Galiba diğer dünyada daha, daha fazla sandık var burada. Elmas öteki dünyada. Bilmiyorum. Bakarız. otuz like geldiğinde.
Çok güzel değil mi? Bak. İşaret çıkartabiliyorum nasıl ne kadar basılı tutarsam. Tek bir kere bastığımda bu kadar çıkıyor. Bu bir kere bastığımda, bu biraz basılı tuttuğumda, bu bir, bir sürü çok iyi değil mi? Blok kırma efekti. Sandıkta sadece iki piksel. Tahtada. Burada da iki piksel toprak. Bilmiyorum. Yani iki kare küp. Bak içindeki kare küplerini görüyorsunuz değil mi? Bak şurası kahverengi ne? T blo T yazıyor burada bak. T'nin çubuğu ve üstte şöyle T. Aa, T yazıyormuş. Anladık. Ben tek başıma bir oyun oynamak için girdim. Çok bir şey olmadı ama sadece keçi beni aşağı attı birkaç kere, şimdi de atar zaten sandık toplarken. Atacaktır. Zaten sandığım doldu. Yeni sandık alacağım ben, bunu kullanacağım. Rahat daha rahat. Ay, on beş tane kemiğimiz oldu artık toplamda. Keçi beni aşağı atarsa görürsünüz nasıl attığını. Çok güzel atıyor gerçekten, beğeneceksinizdir. La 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 la. Bunlar kalsın. Ne yaptım? Neden bunları attım ben? Toprak da gitsin. Bu hiç gitsin. Gereksiz zaten. Bu da gereksiz. Bu çok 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 gerekli. Çünkü bununla daha çok basamak yapabilirim. O yüzden bunları da çantamda tutacağım. Basamak lazım ya bana. Bunları da çantamda tutmayı unutmam ben. O zaman bunlar kalmış olur. Dur şuraya koyalım. Sonra bitmiş olur değil mi? Şunları da koyduk mu?
Tam ortaya koyalım şunu da şöyle. Oo, bak çok iyi bir yapı oldu. Değil mi? Çok güzel oldu yapı. Şimdi ne yapacaktık? Ee, ne yapacaktık? Evet, tahta basamak yapacaktık, doğru. Bak şöyle şunları çeviriyoruz. Sonra şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Aa. Bir tane o, iki tane odun yetmedi. Bunlar da sandık yapım için güzel olacak. Ha, bunları da yaptık. Şunları alalım. Şöyle. Yine bundan da iki tane kaldı. Kullanırım onları. Bak sandık yapısında kullanmak için harika bir şeyler değil mi? Bak bunu buraya koyacağız. Bunları, bunu da buraya koyalım. Wither'a benzedi biraz. Sanki. Şurası kollar, şurası göğüs, şurada üç tane kafa sayalım. Biraz Wither'a benzettim ben. Şurada kafası, ilk kafası en büyük yani. Kocaman kafası. Bunu da koyalım. Bayağı bir oldu baksanıza. Şunları da birleştirelim. Şunları şöyle koyalım. Bak bayağı iyi oldu. Şimdi ne yapalım? Blok mu kazalım? Size iki seçenek vereceğiz. Hmm. Blok mu kazalım? Yoksa... Yoksa... Mu kazalım? Yoksa... Yoksa... Blok mu kazalım? Evet, hangisi? Blok mu kazalım yoksa blok mu kazalım? Yani blok mu yoksa blok mu? Birisi kalın L, birisi ince L. L, L. Tamam mı? O zaman blok kırıyoruz şu an. Şimdi de blok kırıyoruz. <laughs> Ben harbi kendime kürek mi yapsam ama yapayım mı? Söyleyin, yapayım mı kürek? Yapsam mı acaba?
Ne kutup ayısı. Bu sefer seni yeneceğim. Kaç kere beni öldürmeye çalıştın. Ah. Ah. Bu durmayacak herhalde. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ne oluyor? Heyecandan bütün tuşlara basıyorum. Bak hala saldırmaya çalışıyor. Ne yapacağım? Bunu bu şekilde yenerim ben. Ah. Çok basit. Sadece kar. Şimdi öldürdüm işte. Çok basitti. İşte eğer hareketli adımlar yaparsanız çok kolay oluyor. Bayağı bir kolay oluyor yani. Hala kararsızım kürek mi yapsam mı diye. Düşünüyorum şu an. Ben kürek yapacağım. Ama taş kürek. Çünkü demir harcamam boş boşuna. Ben boş boşuna demir harcayayım ki? Mantıksız olmaz mı? Bak kar, kar topu çıkıyor artık. İlk yapmışım bence güzel oldu. Yakında bir iskelet falan çıkar. Uzun zamandır çıkmadı. on dakikadır falan çıkmıyor iskelet. O da çıktı bir araya doğru çıktı. Ama bu kadar yavaş çıkmıyordu. Ben öyle biliyorum. Aha. Yandık. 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 <sighs> Sakinim. Alıştım buna, alıştım. Ben artık normal ağaçtan korkan Sami değilim. Yani The Legend değilim.
Benim yeni adım The Legendos Bubirunos. <laughs> Ne diyorum ben ya? Hangisi tek bloktu bizim? Dur, bunu anlamanın tek bir yolu var. Plakalardan almak. Ya şimdi iki saat uğraşacağım, dur. Var şunları kazayım derken. Envanterim dolmuş. Dur şuraya şöyle koyalım. Şimdi kazmaya devam edelim. Dur sandığı boşaltayım. İlk önce şu madenleri koyayım ama. Şunları koy. Hiç kömür çıkmıyor artık. Bana bak, bir tane kömür çıktı. Sadece bir tane. Ne bu ya? Kömürlerim bitecek artık. Vermiyor ki bana da kömür. Vermiyor bana oyun hiç kömür. Sanki bana yeterince kömür vermiş gibi. Kömürlerim bittiğinde ne yapacağız? Ha? Tabii ki batacağız o zaman. Saçma olur. Envanter boşaltacağım ben. Artık bunu kullanıyoruz. Bak. Artık buraya çok iyi desen yapabilirim. Tam bir desenci. Şuraya da bir tane koyacağız bak. Tarih bir eser olacak. Şunu da şuraya, şunu da şuraya koyduk mu? Uf, ne güzel oldu ama. Bir de şöyle. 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 Bir şöyle. Bir de şuralara. Oo, bayağı iyi oldu değil mi? Gerçekten güzel oldu bak. Size de sandıkların üstüne böyle resim yapabilirsiniz. Bloklar koyarak, koyarak. Çok güzel. Ben kullanıyorum mesela. Ve bayağı iyi desen yaptım bence. Şu köşelere koyalım. Değil mi? Oo, bayağı ben her sandığı böyle yapacağım artık. O zaman bu sandıkla işim bitmiştir. Bu gerçekten çok güzel gözüküyor.
Buraya da yapacağım. Ben bunları koyayım. Şunu da. Pişti değil mi? Pişti. Bayağı oldu. Altını da koyalım. Bayağı altınımız oldu bence. Ya çok az kömürüm kaldı. Bu yirmi sekiz falan da. Ama şu kırk beş tane altın var ya. Onlar her şeyi mahvetti. İşte. Öyle. Asıl her şeyi mahvedenler onlar zaten. Tamam. Kürekle kıracağız bunu. Jumpscare yedik yine. Sonra bunu tahtayla, bunu da tahtayla, bunu da tahtayla, bunu da tahtayla. Aha, gelecekti. Bunu da böyle. Şunu da kıralım. Kömür çıktı. İnanılmaz bu. Bu inanılmaz, bu bir mucize. Ay. Eşya değiştirmem gerekiyor onları kazarken. Zor. Rastgele bloklar çıktığı için farklı şeylerle kazmam. Kafam karışıyor. Baksana. Aha yine bu kutup ayısı ya. Bugün bir sürü kutup ayısı çıkıyor. Hani bu daha ikinci ama benim için fazla. Şuna şöyle şu kaç diyorum. Ya keçi yüzünden kaçamadım ki. Önüme çıkıyor keçi. Hadi dans et. Bak. Bu kutup ayısı dansı. Ne? Ha, havada böyle zıplamışken öldürdüm. O yüzden nasıl olduğunu havada gördünüz mü? Zıplamış gibi çok iyi. O tam zamanında yapmışım ben. Yaprakları bununla mı kıracağız? Bilmiyorum hangisi daha rahat kırılıyor bilmiyorum. İşte bana bakıyor arkadan, ne yapıyorsun? Birazcık bunu buldum.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bir envantere bakalım. Altınlara da bakalım bak, altınlar. Bunlar da ya. De. O zaman şu sandığı değil, şu sandık şu mu? Bu. İki tane daha ekledik. Yakında bir stek altınımız olacak. Nereden bulduysam zaten. Bu kırk beş altın olmasaydı olmazdı zaten. Nereden çok bloklar geldi, bin tane altın bloğu da. Ondan. Nasıl o kadar hızlı bu ya? Benden de hızlı. Yarış yapsak kazanır. Oh, kalbim kaldı. Başka da yemeğim yok benim. Başka yemeğim olmadığı için işte çok az doyuruyor bu. Hem doyuruyor hem de bir an böyle canım gidiyor. Baksanıza. Başka yemeğim de yok mu benim? Vardı aslında bayağı. Pişirilmek için kömür lazım. Ben kömürü daha çok maden için kullanıyorum. Yemek için değil. Yanımda karpuz var. Ama o da yakında bitecek. Yani yakında değil pek. Kullanıyorum da yani. Bitecek bir ara. Ama bloklar da çıkıyor yani. Mesela otuz sekiz falandı. Şimdi blok çıktı birkaç tane. kırk yedi oldu. Aslında bitmez. Evet, sınırsız yemek demek karpuz. Biraz daha yiyeyim. E böyle kaldı bu. Bu ne? Böyle bir şey var mı oyunda? Bilmiyorum. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh. Kutup ayısı canlandı zannettim yani. Keçi gibidir gibi mi? <laughs> Demek keçi giriyor. Korktum tabii. Dibime tam içime keçi girmiş. Ne? Ah, birbirleriyle savaşıyorlar. Kaç kaç. Ya bana... Şu taraftaki kazanıyor ya.
Tamam. Ne kadar canı kalmış? Çok hızlı azalıyor bu da ya. Ama kalkan da baya önemli, kullanmayı öğrendim. Eskiden bilmiyordum pek. Daha çok kontrollü oynuyordum da ben PlayStation'dan Minecraft'ı. Bilgisayardan az oynuyordum. Daha rahat sanki böyle şey, ama şimdi klavyeye alıştım oynamaktan, daha rahat geliyor bana. Kalkan çekmek de çok daha kolay. Şöyle sadece sol sağ klik yapıyorsun. Ne basılı tutuyorsun, kalkan çekiyor. Sonra sana ateş ettiğinde tam ateş ettikten hemen sonra vuruyorsun. Çünkü yoksa yine ateş eder ve seni vurur. Adımları öğrendim artık. Şimdi ne yapacağız? Envanterimizi boşaltacağız, değil mi? Bakayım. Evet. Envanter boşaltacağız. Karpuz boşaltmayacağız ama. Şu demirleri de pişiririz. Ya da şimdi kullanmayacağım. Kalsın. Ama envanterimde dursun. Şunları da atalım fırına. Şunu alıp şuraya koyalım. Şunu şuraya geri açıp şöyle yapalım. İki tane daha aşağı kalmış. Elimde şu an yok. Şu anda nereye koyalım? Snow chest'i. Burası da burası olmaz da. Bu sığınak bu kadar büyük müydü? Değildi ya. Öyleymiş herhalde. Dur şöyle toprağı da koyalım. Buraya hayvanlar geliyor. Onun için yaptım. Ben nasıl? Ha, yiyormuş hasar. Tamam. Bu sandığı nereye koyacağımızı öğrenelim.
Şuraya koydum hadi. Diğerini de şuraya koyarız. Diğerini de şuraya. O bayağı sandığımız olmuş olur. Şunu da fırına atalım. O zaman videoda tamamlanmış olur. Evet, bugün de videoyu bitirdik. Özellikle en, en sevdiğim şey bugün iskeletleri öldürmek oldu. Çok eğlenceliydi. Kalkan çekmek de bayağı eğlenceliymiş. Mesela şimdi çekiyorum. Piu. Ya. Ama şeyde şöyle Java'da şöyle hani kalkanı istersen aşağı istersen yukarı çekebiliyorsun ya, yukarıdan gelirse falan. Bedrock'ta yapamıyorum bunu. Yani yapılsa bile konsolda bence zor yapılırdı. Ya da yapılmazdı değil mi? Evet, konsolda da yapılırdı. Ama Bedrock'ta yok bu. Sadece önüne doğru tutabiliyorsun. Böyle yukarı tutamıyorsun. Ama ben hala Bedrock'ı seviyorum. Bak keçi ne gidiyor. Keçinin de size selamı var. Beni yiyor şimdi. Yeme beni. Ne oluyor? Böyle kontrol etmek çok zor. Evet, başarır mıyım sence böyle kontrol etmeyi? Şöyle arkadan geriden. Evet. Görüşürüz. Güle güle. Ve bye. Bye.